Çok beğendim Yağmur.
Beğendiniz mi?
Çok mutluyum. Çok özel bir gün.
Hoş geldiniz.
Böyle öne gelir misin biraz?
Yağmur.
Gel. Gel Yağmur. İyi ki geldin.
Yağmur çok güzelsin.
Sen gerçekten Yağmur. Yağmur. Ben de sizi çok seviyorum. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederim. Yağmur.
Şimdi sizden bir şey isteyeceğim. Yağmur gel. Bu tarafa soldan. Hatice. Bugün için bir alkış alalım.
Ben de sizi çok seviyorum. Ya bu nasıl bir his böyle gerçekten? Tarifi yok. Ben bir tanesin. Teşekkür ederim. Yağmur. Yağmur.
El sağla Barış.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncusu Yağmur Yüksel'in e, tiyatro filminin gösterisinden dans ettiği görüntüler geldi. Biz de sizlerle yepyeni görüntüler